Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok keyifli bir deney ve etkinlik yapacağız. 5 dakikanın içerisinde kolayca paraşüt nasıl hazırlanır size onu anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Çok fazla bir malzeme ihtiyacımız yok. Elimde gördüğünüz bir çöp poşeti herkesin evinde bulunuyor. Bunu kullanacağız. Alt taraftan şöyle bir kesi yapıyoruz. Hemen şöyle hızlıca keseyim. Elinizden geldiğince düz kesmeye çalışın. Benzer bir şekilde üst taraftan da şöyle minik bir kesi yapıyorum. Evet. Kesi yaptıktan sonra poşetim hangi hale geldi onu göstereyim size. Poşet şu hale gelecek. Şöyle göstereyim. Bu hale geldikten sonra tekrar poşetimi masamın üzerine koyuyorum. Evet, masamın üzerinde şu anda kare şeklinde bir poşet olması gerekiyor. Şöyle silkeledim. Evet, masamın üzerinde şu anda kare şeklinde bir poşet var. Bu karedeki poşetin köşelerini şu şekilde birleştirerek üçgen yapıyorum. Şu anda karenin köşelerini birleştirdim. Birinci üçgenimi elde ettim. Daha sonra geldim. Şöyle üçgenin tam şöyle ortasından yaptım. Geldim. Evet. İkinci üçgeni elde ettim. Daha sonra da şunu katlayacağım. Şöyle tam ortadan şöyle katlayacağım. Ve üçüncü üçgenimi elde edeceğim. Evet, şu anda 3 katlamayla kareyi 3 defa katladık. Ve her seferinde üçgen elde ettik. Elimde böyle bir şey var. Daha sonra elimizde bir şöyle tabak kullanabilirsiniz. Küçük bir tabak kullanabilirsiniz. Geldim. Şu üçgenin alt tarafından şöyle bir daire kesmeye çalışacağım. Evet. Geldim ve tabağın da yardımıyla üçgenin içerisinden şöyle bir daire kestim. Evet, bu daireyi kestikten sonra elimdeki malzeme ne oldu? Elimdeki malzeme şu şekli aldı. Aslında en önemli kısmı bitirmiş olduk. Daha sonra elinizdeki sivri bir şeyle tornavida olur, çubuk olur veya elinizdeki makas olur. Şurasından şöyle bütün poşetlerin içerisinden geçebilecek şekilde şöyle bir delik açıyorsunuz. Evet. Sonra Poşetimizi şu şekilde açıyoruz ve poşetimizden iki tane paraşüt elde etmiş olduk. Şöyle göstereyim. Evet, paraşütün 8 tane köşesi olacak. 8 tane kısmı. Bir tanesini sonra kullanmak için ayırt ettim. Şimdi paraşütümüzün şu kısımlarında gördüğünüz gibi delik var. Bu deliklerin sayısı 8 tane olacak. Ve ben daha önceden kesmiştim. Elinizdeki ipleri kullanaraktan 8 tane eşit boyda ip kesmenizi istiyorum. Bu ipleri paraşütlerin şöyle deliklerinden geçiriyorum ve bunları şu şekilde bağlıyorum. Şu birinci ipim. Sonuncu ipimiz kaldı sadece. Evet, sonuncu ipimizi de şöyle aldık. Buradan geçirdikten sonra bağladık. Evet, ipleri geçirdikten sonra iplerimizin uçlarını şu şekilde alıyorum. Her ipin şöyle ucunu alıyorum. Evet, bu ipleri şöyle aldıktan sonra, uçlarını birleştirdikten sonra şöyle bir düğüm atacağım. Evet, 8 ipin 8'inde bağlı olduğu bir düğüm attık.
Evet, şimdi paraşütümüz şu anda aslında hazır. Paraşüte ağırlık yapması için evinizde çocuğunuzun oyuncaklarını kullanabilirsiniz, bağlayabilirsiniz veya ağırlık yapması için başka bir şey bağlayabilirsiniz. Mesela şöyle elimde bir tane bant var. Mesela bantı ne yapabilirim? Bağlayabilirim. Daha sonraki süreçte yapacağımız şey şu. Paraşütümüzü şu şekilde topluyoruz. Ve paraşüt şu anda fırlatmaya hazır. Az sonra ne yapacağız? Dışarı çıkıp paraşütümüz oldu mu olmadı mı beraberce deneyeceğiz. Evet, yaptığımız şu paraşütü şimdi oldu mu olmadı mı beraberce deneyeceğiz. Havaya doğru ne yapacağım? Fırlatacağım. Evet.